YouTube güzelmiş ya. Dur aşağıya ineyim.
Sen nereye gidiyorsun?
Aşağıya gidiyorum, sen uyumana devam et kardeşim.
İyi geceler.
<clears throat> İyi geceler tatlı. Merhaba arkadaşlar. Bugün e, ilk videomu atacağım. Hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki Yiğitler taşınacak. Yiğitlerin evinin önündeyim şu an. E, ben de ne olacağını bilmiyorum. E, yorum ve like atmayı unutmayın sakın. Abone olursanız da sevinirim. Kısa zamanda hızlıca büyüyoruz ve destekleriniz için de çok teşekkür ederim. Hep birlikte kocaman bir aile olacağız. Evet, başlayalım istiyorsanız. Şu an evinin önündeyim ve arkadaşlar ee, bugün ne olacak ben de bilmiyorum. Kapısının önündeyim. Arkadaşlar görüyorsunuz kapı ne hale gelmiş. Evet. Acaba evde birisi var mı? Girsem mi gizlice evlerine? Kedi girdi ama korkuyorum. Bu evde de olaylar var. Hadi girelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gireceğim şimdi. Yiğit. Yiğit. Duymuyor herhalde. Yiğit. Evet. Duymuyor. Ve girelim şimdi. Evet arkadaşlar. Şimdi sessizce Yiğit'in odasına gireceğiz. Bakalım Yiğit nerede? <clears throat> Bu arada Mert Ali de evde yok herhalde. Açıyorum kapıyı. Evet. Arkadaşlar, Yiğit uyuyor. Yiğit'in evine girdik şimdi. Arkadaşlar <clears throat> inşallah Yiğit uyanıp da bana kızmaz. Niye evime gizlice giriyorsun diye. Bu benim için çok riskli bir video. Ama yapacak bir şey yok. Yiğit, buradan sana sesleniyorum. Hakkını helal et kardeşim. Yani yapacak bir şey yok. Şimdi Yiğit uyuyor ya. Ona gidip bir tane ninni söyleyeceğim. Evet. Uyusun da büyüsün ninni. Neyse, bu kadar ninni yeter arkadaşlar. Biraz daha mı söylesem, baksanıza ne kadar da güzel. Arkadaşlar. Şimdi ne yapsak ki acaba? Evet arkadaşlar, şuraya oturdum. Ne yapsak ki acaba? Baksanıza arkadaşlar, Burger King yemiş. İçinde duruyor hala. Neyse, buraları karıştırma. İyi, şu odanı birazcık topla. Tamam taşınıyorsunuz da şu odanı birazcık topla arkadaş. Bu ne böyle ya?
Ama Yiğit'in ekipmanı da güzel. Bir aralar çalabiliriz yani sizin de. Bir dahaki videoda ne istediğinizi bana yorumlardan veya Instagram'dan yazıp atabilirsiniz. Sizin istediğiniz videoları çekebiliriz yani. Ee, atıyorum mesela Yiğit abiye kışkırtma falan gibi videolarda isteyebilirsiniz şimdi. Bu benim ilk şahsi videom olduğu için biraz çekingenim yani. Hani Yiğit'in evine de ilk defa girdim gizlicene. İlk bu gizli girişim. Şimdi ee, videoya nasıl devam etsek diye düşünüyorum da yapacak da bir şey yok aslında. Pek fazla taşındıkları için. Ama uyanıyor herhalde. Şşş, arkadaşlar sessiz olun. Uyanıyor herhalde, dur.
Ne yapıyorsun lan sen burada?
Arkadaşlar bizi fark etti.
Lan video mu çekiyorsun oğlum ya?
<laughs> Kardeşim kusura bakma, evine gizlice girdim.
Ev... Nasıl girdin eve?
Kanka kapı açıktı. Mert Ali de evde yoktu. Ben de girdim.
Oğlum önüne gelen bu eve... Tövbe estağfurullah. Burası yol geçen hanım oğlum ya.
Kardeşim ilk video.
Ramazan ışığı gözüme tutma Ramazan ya. Işığı gözüme tutma ya.
<laughs>
Neye çekiyorsun? Kendi kanalına mı?
Evet kanka. Kendi kanalıma video çekiyorum. Yiğit'in evine gizlice girdim videosu.
Döveyim mi şimdi seni?
<laughs> Kardeşim yani gidiyorsunuz bari.
<laughs> Allah Allah. Ha gidiyoruz son kere bir...
Aynen.
Uykum var moruk, uykum var vallahi.
Tamam sana bir şey çalmam. <laughs>
Çalma zaten. Seni Kanal, kanalını çalarım vallahi.
Arkadaşlar Yiğit uyandı. Ee, kızacağını tahmin ettim ama kızmadı. Herhalde ilk videom olduğu için kızmadı.
Kardeşim vallahi ilk videon olmasa harbi kızardım sana ve kovardım seni yani.
Ama kardeşim eyvallah, sağ ol.
YouTube'a YouTube'a hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim. Sen uyumana devam et. Ben videoyu bitirince sana haber veririm.
Uyumaya devam edeyim.
Evet.
Ben daha uyuyabilir miyim sanıyorsun senin yanında?
Uyursun uyursun.
Ramazan yanıma manıma gelme amına.
<laughs>
<laughs> İyi geceler.
İyi geceler tatlı. Arkadaşlar e, destek amaçlı videoyu like ve yorum atmayı unutmayın. Kanala aşağıdan da abone olabilirsiniz. Ben de yavaş yavaş sayenizde YouTuber oluyorum. Sizin desteklerinizle, yani kocaman bir aile olmamız için sizin desteklerinizi bekliyorum. Adamsınız. <laughs>
Tamam. Lan sen ne çekiyorsun ya? Allah Allah. Ne çekiyorsun oğlum?
Ne var kardeşim ya, kırk yılın başında.
Allah Allah. Sen Allah Yiğit Alp Cavdar sayesinde.
Kardeşimiz sağ olsun.
Arkadaşlar Ramazan ilk videosunu çekiyor. Ben de konuğuyum ilk videosunda. Selamlar hepinize. Beni seven herkes bu videoya dislike atsın.
Like at. Like atsın, ne dislike?
<laughs>
Ver ya kameramı.
Ne, neyden bahsediyorsun lan? Al.
Ver.
Al. Alo.
YouTube güzelmiş ya. Dur aşağıya ineyim.
Sen nereye gidiyorsun?
Aşağıya gidiyorum. Sen uyumana devam et kardeşim. Ben senin uykunu bölmeyeyim. Uyuyabilirsin hadi.
İyi tamam. Görüşürüz moruk.
Görüşürüz kardeşim.
Sana YouTube'da başarılar diliyorum.
Eyvallah. Hadi yine gelirim ben. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Yiğit kızacak zannettim ama kızmadı. Şaşırdım ben de ilk defa. Yani tamam.
Benim evimde niye video çekiyorsun?
Gidiyorum.
Şaka lan şaka şaka, gel gitme vallahi.
Vay be.
Vallahi gel gitme.
İlkten kovdun kardeşim, ben anlamam.
Bak ya.
Ben anlamam.
Ben anlamam, ben anlamam.
<clears throat>
Bu kim lan? Bu kim oğlum? Benim birisi arıyor arkadaşlar. Ömer Illuminati.
Kardeşim sen yine mi bulaştın bu işlere? Evet arkadaşlar, benim bu işim burada bitti. Aa, dur şu masada bir şey gördüm arkadaşlar. Bak şimdi arkadaşlar, bak bak bak. Dur bir takayım şunu ya. Şimdi G X. <laughs> Sarıyor ya. Yiğit'in eski gözlüğünü bulduk vay be. Yani hediye etmediyse de hediye etmiş gibi. Neyse elimde dursun. Çok pahalı gözlüğe benziyor bu şimdi. Yiğit acaba uyuyabilecek mi? Bilmiyorum ama inşallah da uyur. Yani bilmiyorum. Aha.
Selamun aleyküm.
Aha. Arkadaşlar Yiğit darbuka çalıyor. İlk defa görüyorum.
Abone ol, like at. <laughs>
Evet.
Ramazan, Ramazan. Yaramaz Ramazan. Ne var ya? Ç- çekip çekip geliyorsun.
Kardeşim sen uyumuyor muydun?
<laughs> Ramazan. Bu ilk video, bu ilk videonsa bence burada bırakmalısın ya.
Arkadaşlar bu ne ya? Aynen bence de bu darbukayı çaldığın zamandan beri bırakmalıyım.
Sen biliyor musun çalmayı?
Hayır kardeşim ben bilmiyorum.
Allah aşkına.
Vallahi.
Al.
Kardeşim ben çalmasını bilmem. Hayır dur çalıyorum o zaman.
Ha bir öyle biliyorsun yani sen.
<laughs> Evet.
Dızcı Ramazan.
Kanka bu ne, motor yağı mı?
Aynen <laughs> motor ya. Onu onu arabaya koyuyorsun moruk.
Sen...
Arabadan duman <laughs> çıkmaya başlıyor.
Abi bu Yiğit'in evi de ne garip bir şey, ne garip bir şey.
Taşın, taşınıyor salak mısın oğlum? O yüzden her taraf dağınık falan, görmüyor musun? Arkadaşlar taşındığımız için, yoksa yeni evimi görünce şaşıracaksınız.
Yiğit'in bağlaması herhalde. Çalıyor musun Yiğit?
Çal bakayım.
Ben çalamıyorum.
Bana, bana ver bakayım.
Verelim.
Abin sana bir tıngırdatsın.
Tıngırdat. Ama
Ama bir da, ama bir daha benim evime gizlice girme yani.
düşünürüm kardeşim.
Başım döndü.
Bravo.
Başım döndü amına koyayım. Aa.
Bravo.
Allah razı olsun.
Bravo.
Sağlık, sıhhat çok şükür yerinde gençler. Ama Ramazan'ın mental olarak iyi görmüyorum ben bu sıralar.
İlerleyeceğiz arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Kanka bir şey soracağım ama güzel ve dürüst bir cevap istiyorum.
Tamam tamam.
Bana kızdın mı kızmadın mı?
Bu video için mi?
Evet.
Az kızdım, az kızmadım. Uyurken geldin ya, o biraz şey yaptı beni.
O, orada ben de kızabilirdim.
Aynen.
Birisi bana böyle bir şey yapsın.
On numara on numara rüya görüyordum. Gelmişsin. Anladın mı yani şimdi? Ne gerek var? İlla senden mi çıkarayım yani?
Evet arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.
Görüşmek üzere. Hepinizi seviyoruz. Ramazan ilk videonun hayırlı uğurlu olsun.
Eyvallah kardeşim.
Kardeşim.
Gel tekrardan.
Ne tekrardan?
Gel.
Covid var, Covid var.
<laughs> Doğru o zaman.
<laughs> Kendinize iyi bakın Çavdar Ekmeği ailesi. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.